Yepyeni bir eğitim videosundan hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle kısa kısa 3 tane ayrı eğitim videosunu aslında paylaşmak istiyorum. Bunları Pinterest'te gördüm, ilham aldım. Ben de YouTube kanalımda sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem oralarda çok hızlı anlatıyorlar. Benim izleyici kitlemi hani düşünerek daha temel seviyede, basic seviyede olan bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlar için birazcık detaylı anlatıyorum. Bazılarınız evet bundan sıkılıyorsunuz ama hedef kitlem bu işi sıfırdan öğrenmek isteyenler olduğu için bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Evet, hazırsanız hemen eğitim videomuza başlayalım ama şunu da söylemeyi unutmayın. Tabii ki lütfen kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olmayı ihmal etmesinler. Videoları beğenirseniz ve altlarına yorum yazarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim hepinize ve eğitim videomuza başlıyoruz. Öncelikli olarak bakın burada Torn Paper Photoshop diye kaydettim. Photoshop eğitimlerimiz var. Bir tane şurada şaşkın kızımız var. Bunu Photoshop'ta açalım. Şöyle bir görsel var. Bu torn paper dediği yırtık kağıt efekti gibi bir şey. Buna şimdi o tarz bir hava katmaya çalışacağız. Özellikle şu göz bölgesine yoğunlaşacağız. Orada bir efekt oluşturmaya çalışacağız. Bu tarz bir işi mesela çalışmalarınızda, afiş çalışmalarınızda mesela örneğin sizler de kullanabilirsiniz. Şimdi çalışmamızı açtık burada. Sağ tarafta bakın layer panelinde background olarak geldi. Hemen şuradaki kilit simgesine tıklayarak onun bir kilit kısmını açalım ve bu bir artık layer 0 olsun. Ardından buraya sağ tarafta yine layer panelinde alttaki artı işaretini tıklayarak yeni bir layer oluşturalım. Boş bir tane layer oluştu. Şimdi burada göstereceğim size bir fırça var. Bu fırçayı sizler de Brusheezy sitesinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ben oradan indirdim. Sitenin linkini açıklamalar kısmına eklerim değerli arkadaşlar. Şimdi burada fırçayı aldım. Fırçada en son bende bu seçili olduğu için bakın burada o gözüküyor ama şuradan tıklayarak size fırçalarda belki bu yuvarlaklardan biri olabilir. Bu fırça şurada Torn Paper Brushes diye gözüküyor ve altında bakın daha bir sürü fırça var. Şu en alttaki reklamı oluyor. Ona tıklamayın. Fakat üsttekilerden birini tıklayabilirsiniz. Bir numara gayet uygun. Ben bir numarayı seçtim. Bunun fırça büyüklüğü burada 2000 piksel olarak gelebiliyor. Ama siz bunu 5000 piksele çıkarın. 5000 piksele çıkardıktan sonra bakın şu şekilde bir görüntü oluşacaktır. Tabi bu altta kullandığınız görselin imajın da piksel değerinin büyüklüğüyle alakalı bir durum. Onu da size söyleyeyim. Eğer daha düşük rezolüsyonda bir görsel kullanıyorsanız belki 2000 pikselde işinize yarayacaktır. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, benim ön plan rengim beyaz. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Fırçayı ayarlarken mümkün olduğunca kaş ve burun kısmına denk getirmeye çalışalım. O zaman daha güzel oluyor. Şu boyut, şu büyüklük fena değil. Tek bir tane klikleme yapıyorum.
Bir tane klikleme yaptım ve burada bakın fırçam oluştu. Artık şu an için diyorum, fırçayla işim bitti. Şimdi bu layer 0'dan bir tane daha kopyalayalım. Bunu Ctrl J veya Komut J Apple kullanıcıları o şekilde kopyalayabilirsiniz ama ya da şuradan sürükleyerek şu artının üzerine getirdiğinizde yine bir tane daha layer kopyalamış olursunuz. Bu layer 0 copy'yi üste taşıyalım. Şu layer 1'in yani fırçayla boyadığımız kısmın üstüne taşıyalım. Ve bu layer 0 copy'yi sağ klikle de yapabilirsiniz ya da ben kısa yolunu göstermek istiyorum. Klavyenizden Windows kullanıcıları Alt tuşuna basarak, Macintosh kullanıcıları Option tuşuna basarak şu araya tam geldiğinizde bakın tam araya iki layer'ın arasına geldiğinizde bu tuşlara bastığımızda Option veya işte PC kullanıyorsanız Alt tuşuna bastığımızda böyle bir ok gözükecektir. Buna tıkladığımızda ise bakın bunu ne yapmış oldu? Şu layer 1'in içerisine aslında embed etmiş olduk. Daha doğrusu işte gömmüş olduk. Sağ klikleyelim bakın. Clipping mask yapmış olduk. Düzelteyim yani. Embed dedim ben ama idare edelim. Video çekerken bu şekilde tarif edilebiliyor. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra da burada bir şey tabi değişmemiş gibi gözüküyor ama layer 0'ı kapatırsanız aslında bunun içerisine clipping mask yapmış olduğunuzu göreceksiniz. Şimdi şuradan Adjustment veya Fill Layer ekleme butonuna tıkladığımızda ise Black and White'a basarsak eğer şöyle bir efekt eklemiş oluyoruz. Tabi bu yine ne yaptı? Bütün layer'a etki etmiş oldu. Öncelikle şuradan bakın birazcık böyle koyultalım. Sarıyı da birazcık artırabiliriz. Ve yine aynı işlemi yapıyoruz. Aynı işlemi yapmak için yine klavyeden Alt ya da Mac kullanıcıları için Option tuşuna basılı tutarak iki layer'ın arasına geldiğimizde bir klikleme yaptığımızda bu layer'ı da yine ne yaptık? Clipping mask şeklinde bu layer 1'in içerisine atmış olduk. Bu şekilde bir efekt ama devamında da son olarak bir ufak süs daha ekliyoruz buna. Ne yapacağız? Yine yeni bir tane layer ekleyelim. Boş bir layer ekledik. Eklediğimiz bu boş layer'ı yine aynı işlem bakın. Alt tuşuna basılı tutarak veya Option tuşuna basılı tutarak iki layer'ın arasına mouse imlecimi getirdiğimde bir klik yaptım. Ardından az önce en başta söylemiştim. Fırçayla şu an için işimiz bitti diye tekrar fırçamızı alıyoruz. Beyaz renk seçili bende üstte bakın. Buradan şu şekilde siz istediğiniz şekilde bunu ayarlayarak tek bir klik getirip bıraktık. Ve aynı biçimde buraya da yaptık ki böyle bir daha yırtılmış kağıt efekti etkisi oldu. Tekrar ben move aracımı aldım. Buna da en sonunda son olarak şunu ekleyebilirsiniz. Yine en üstteki layer'ımız bu sefer seçili. FX'e gelip buradan bir Outer Glow dediğimizde bakın buradaki ayarlarla siz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ben şimdi eğitimi çok uzun tutmamak için buradan OK diyorum. Böyle bir gölge attığımızda bu tarz hoş bir etki, efekt siz de çalışmalarınızı Photoshop'la sağlayabilirsiniz. Evet, bu eğitimimizin birinci ayağıydı. Şimdi bunu kapatalım. Diğer eğitimimizden devam edelim arkadaşlar. Diğer eğitimimiz Liquify. Yine Pinterest'te gördüm. Bakın şöyle bir hanım var. Bu kızımızı yine çalışmamızda kullanalım. Bunu alıyoruz. Photoshop'a attık. Photoshop'a attık. Bu şekilde geniş uzun bir çalışma olarak geldi ama ben bunu daha rahat çalışmak için şu anda size göstermek amacıyla yeni bir layer açacağım. File'dan New diyorum. Dikey uzunlukta bir layer çalışması yapacağım. Yani böyle de çalışabilirsiniz. O çok sorun değil. Orijinal çalışmada da örnek bu şekildeydi. 1080'e 1920 piksel ebatlarında. Çözünürlüğümüz biraz fazla görselde, 300 dpi yapalım. Buna da bu şekilde yeni bir layer oluşturuyorum. Ve buradaki bu kız görselini şöyle move aracıyla taşıyarak bu sekmeye getirip, tabii ki sol kliği bırakmadım. Tam buraya getirdiğimde ise bırakıyorum. Artık bununla işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Geldiğimiz layer'da ise tabii ki çözünürlük çok yüksek olduğu için görünmez bir halde oldu. Komut eksi veya kontrol eksi PC kullanıcıları tuşlarına basarak birazcık alanı büyütelim. Büyüttükten sonra da Layer 1 seçiliyken Ctrl T veya Komut T tuş kombinasyonuna basarak Transform olayımızı aktif hale getiriyoruz. Buradan şöyle üstlerden basarak alttan da aynı şekilde küçülterek orantılı bir şekilde küçülmesini sağlayalım. Birazcık daha küçültebiliriz. Tam böyle omuzlar görünse yeterli olacaktır çalışmada. Şu üst taraftan tik işaretine basarak küçültme işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi Ctrl 0 ya da Komut 0 diyebilirsiniz. Macintosh kullanıcıları tam ekranda görelim görselimizi. Bu görselde öncelikle şu fonu ayıklamak istiyoruz. Fonu ayıklamak için de Photoshop'un Select menüsüne gelip Select menüsünden de Subject'i seçiyoruz. Yani özneyi seç diyoruz ve Photoshop bize otomatik olarak öznemizi seçmiş oluyor. Özneyi seçtikten sonra da alt tarafta bakın hemen Add Layer Mask var. Layer Mask'ı tıkladım ve bir tane maske attı. Etrafındaki o diğer grilik yok olmuş oldu bu şekilde. Şimdi bu layer'ın aynısından hemen bir tane daha kopyalayalım. Onu da şuradan yine artıya getiriyorum ve kopyaladık. Bu kez buradan şu eklenmiş olan layer mask onu da kopyaladığı için onu silmek istiyorum. Onu silmek için layer mask seçili halde çöp tenekesine bırakıyorum. Bana bir uyarı getiriyor. Ekleyeyim mi diyor. Maske ile ilgili daha önceden yapılmış olan işlemi apply diyoruz. Eklemiş oluyoruz. Burada bir tane daha layer'ımızdan çoğaltmış olduk. Şimdi birinci eğitimde olduğu gibi yine şuradan Create New Fill or Adjustment Layer'a tıklayıp yine bir Black and White atalım. Black and White'tan tabii ki yine bütün görsel etkilenmiş oldu. Burada yine bir açıklık koyuluk değerleriyle oynayabilirsiniz. Gözünüze hoş gelecek şekilde. Yine ilk eğitimimizde olduğu gibi Klavyemizden PC kullanıcılar için Alt, Macintosh kullanıcılar için Option tuşuna basılı tutarak araya geldiğimiz iki layer'ın arasına bir klikleme yapıyoruz ve bu layer sadece etkilenmiş olacak buradan. Şimdi Layer 1 Copy'yi seçtim ve Filter'a geliyorum. Filter'dan da Liquify'ı seçeceğim. Sıvılaştırma efekti diyelim biz buna. Türkçe'ye o şekilde geçiyor. Liquify'ı seçtik. Yeni bir pencere açılıyor bize. Açılan pencereden sol taraftaki en üstteki fırçayı seçin arkadaşlar. Forward Warp Tool. Burada büyüklük size kalmış. Sizin görselinizin kalitesine göre bu değişebilir. 425 bendeki büyüklük uygun oluyor. Ve buradan görselimizin üzerinde bakın şu şekilde sürükleyerek birinci aşamada yeterli kalmayabiliyor. Tekrar orta kısımdan bir daha sürüklüyorum. Böyle bir etki oluşturdum ve OK diyorum. İşte karşınıza ikinci eğitimimizde de varmak istediğimiz nokta çıkmış oldu. Burada da böyle yine güzel çalışmalar, siz de afiş çalışmalarınızda işte vesaire başka görsellerinizde, Instagram postu olabilir vesaire. Buralarda güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, bu da ikinci eğitimimizdi. Şimdi bunu da kapatalım ve üçüncü son bir tane daha eğitimimiz var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Son eğitimimizde değerli izleyenler Test Effect, yine Pinterest'te gördüğüm bir çalışma. Bakın bir tane şöyle görselimiz var. Hemen bu görseli Photoshop'a atalım. Photoshop'ta görselimizi açtık. Sadece bu görsel üzerinden ilerleyeceğiz. Yapacağımız o. Sol tarafta adı üstünde tabii text ile alakalı, yazıyla alakalı bir efekt olduğu için sol taraftan type aracımı, text aracımı alıyorum. Ardından burada düz bir font seçerseniz sizin için daha güzel olur. Daha düzgün, daha istediğiniz bir etki oluşturabiliyorsunuz. Ben Verdana'yı seçtim. Bold karakteri seçtim. Siz isterseniz tabii ki farklı karakterlerde de bunu yapabilirsiniz. Punto'yu tabii olabildiğince büyük yapmak lazım. Şu an için ilk etapta şöyle bir tıklayalım. O tabii lorem ipsum geldi ama ben A harfini tercih ediyorum. A harfini yazdım. Buradan move aracımı alayım. Şu şekilde move aracını alayım. Bunu isterseniz tabii biraz daha büyütebilirsiniz. Yine Ctrl T veya Komut T ile Macintosh kullanıcıları şöyle transform'la birazcık daha büyüttük. Şuradan yine OK diyelim. Bu harfi aslında sadece biz bir kalıp almak amacıyla kullanıyoruz. Başka hiçbir amacımız yok. Ne yapacağız? Bu harfi seçili hale getireceğiz. Harfi seçili hale getirmek için değerli izleyenler şöyle bir taktiğimiz var. Yine öncelikle PC kullanıcıları için diyeyim, kontrol tuşuna basılı tutarak, Macintosh kullanıcıları için de komut tuşuna basılı tutarak bakın şuraya geldiğimde tam T harfinin üzerine geldiğimde burada bakın bir imleç göründü. Buraya bir klik yaptığımda bu seçili hale gelmiş oluyor. Şimdi benim bu harfle artık işim bitti. Yanındaki gözü kapatabilirim.
Buradaki background layer'ımda şuradaki seçim haline getirdikten sonra o kısmı Add Layer Mask diyorum. Bir tane Layer Mask eklemiş olduk. Bu tarz böyle zaten bir efekt etki oluşturmuş oldu. Bunun devamında şunu yapmayı göstereceğim ben size arkadaşlar. Bundan bir tane daha yine kopyalayalım. Şu şekilde hep yaptığımız gibi bugün böyle kopyalayabiliriz. Ve ardından buradaki bu sefer üstteki layer'da maske kısmını seçili hale getirelim. Şuradaki maske kısmını seçelim. Burada yapacağımız işlem, fırçamızı alıyoruz. Tabi fırçada en son bende ilk eğitimdeki fırça kaldığı için şu torn paper fırçası gözüküyor. Buradan şöyle yuvarlak standart bir fırça alalım. Tabii ki boyutumuzu küçültelim. Hardness'ımızda, yani fırçanın etrafındaki sertliği de sıfıra getirdim ben özellikle. Şimdi bu fırçayı ayarladıktan sonra mesela burada beyazla boyama yaparak açmak istediğimiz yerleri açabiliriz. Yani görünmesini istediğimiz yerleri görünmesini sağlayabiliriz. Örneğin şurada yarım kalan şu yaprağı şöyle beyazla boyayarak görünmesini sağlayabiliriz. Fazlalık olan kısımları daha da yaklaşarak bu sefer siyah ön plana getirerek tam ters işlemi yaparak şöyle boyamalar yapabiliriz. Tabi burada fırçanızı işte duruma göre küçültmeniz veya işte hardness'ı birazcık arttırmanız gerekebilir. Bu tamamen sizin oradaki görme zevkinize, estetiğinize bağlı olarak değişecektir. Buradan da böyle farklı etkiler yaratabiliriz. Bir tane daha yapalım tabi, bu şekilde bırakmayalım. Siz bunları çoğaltabilirsiniz burada. Mesela yani şu kısmı da devam ettirebiliriz. Şöyle bir tane ortaya gelsin. Orta kısımda yine. Baştan tabii kenarları daha özgür bir şekilde boyuyoruz. Sonra ise görünmesini istemediğimiz şu kısımları bu sefer siyah ön plana getirerek bu şekilde boyamalar yaparak geri alalım. Şöyle fazla oldu. Uzaktan baktığımızda daha iyi gözüküyor. Bu tarz çalışmalar sizler de yapabilirsiniz. Bir tane de şu taraftan yapalım. Mesela bu çok uygun değil. Ctrl Z ile veya Komut Z ile geri alıyorum. Şöyle yaprağın daha tam düzgün göründüğü bir tanesini tercih edelim. Baştan fazla fazla boyadık. Tekrar siyah ön plana getiriyorum. Ve istenmeyen kısımları, fazlalıkları mümkün olduğunca tabi bunu daha dikkatli bir şekilde yaparsanız daha estetik görünecektir.
Evet, kontrol 0 diyelim. Bu şekilde bir çalışma oldu. Bunun tabi devamında da daha siz farklı yerlerden çıkartabilirsiniz. Böyle bir text efekti uygulamış olursunuz. Evet değerli arkadaşlar, eğitim videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğitim videosunu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı aşağıdan unutmayın. Yeni eğitim videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Eğitim videolarımın tümüne yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımda ilginizi çekebilecek başka eğitim videoları veya ilginizi çekebilecek başka konular bulabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.